Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosu ile karşınızda olacağız. D L S yirmi bir e, Ramazan'a özel, iftar'a özel, iftardan sonraki bu videoyu siz şu an izliyor olacaksınız. Bugün e, oyuncularımızı, milli oyuncularımızı deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki büyük bir açılım yaptık ve bu büyük bir açılımdan e, full Türk oyuncular çıkartmaya çalıştık. Bazı transferlerimiz de oldu. E, bunları yaptık. Artık oynama zamanı diyoruz. Tabii yeni transferlerimizi de deneyeceğiz. Ama ilk önce milli oyuncularımızla, milli kadromuzla bir maç yapacağız. Milli oyuncularımızla beraber burada takımımızı en iyi yerlere taşımaya çalışacağız. Ozan Kabak'ı da aslında oynatmak istiyorum. Ee, şu an Cengiz Ünder'i o bölgede oynatacağız. Cengiz Ünder oynayacak. Cenk Tosun'u da Ronaldo'nun ön, e, yan, e, yerine oynattık. Şuraya Erdem sen gider ama ben burada kimi oynatayım? Kim vardı ya? Ozan Kabak. Ozan Kabak'ın koşu hız iyi. Çağlar Söyüncü ile yer değiştirmem lazım. Çağlar'ın biraz daha hızı iyi. Bek özelliği de daha güçlü. Ozan Kabak da güçlü. Vallahi gerçekten güzel yaptık. Evet. Milli oyuncularımız. Bir de milli oyuncularımızı üste koyalım. Ee, Mustafa Saymak gel bakalım. Yok her neyse, neyse artık Erdem seni oradan sonra yedeklerden alırız. Ee, milli takımımız Mehmet, Deniz Mehmet, gördüğünüz üzere Deniz Mehmet, Zeki Çelik, Ozan Kabak, Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Okay Yokuşlu, Yusuf Yazıcı, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder, Cenk Tosun, Enes Ünal diye sıralanıyor ve on birinci klasmanda e, milli takımımızda oynamaya devam edeceğiz. Milli takımımızda oynayacağız ve Beşiktaş geldi karşımıza. Biraz maç sesini açacağız.
These managers are testing themselves in Dream League Online.
Evet.
Who will grab the victory today? They're going attacking with a four three three formation.
Ve Azerbaycanlı bir e, ekip geldi.
So we're off. Which way will this game go?
Azerbaycan'a karşı oynayacağız.
Now it's Pogba.
İki millet zaten kardeş ülke.
Good ball.
Hemen milli takımımızda bakalım Deniz Mehmet'i deniyoruz.
Neymar.
Kalede iyi işler yapacak mı?
Mbappe.
Şu an e, şey yani güç, güç olarak tabii ki düşük bir seviyede ama ona güveniyoruz.
That's nicely played.
Bakalım o da bizim güvenimizi boşa çıkartmayacaktır. Umarım ki Yusuf Yazıcı en Cengiz'i Ünder'i gördü.
Passing the ball really well. That's good link-up play.
Cengiz çekti o topu oradan. Verdi pasını Zeki Çelik'e doğru Yusuf.
Passed well.
Yusuf aldın. Verdin Hakan Çalhanoğlu.
Good ball.
Milli oyuncuları görünce şey yaptı. Evet dedi. Milli oyuncuları görünce dostluk işareti attı.
Good Distribution.
Full çünkü milli oyun challenge yapıyoruz. Full milli oyuncularla oynuyoruz.
Confident pass.
Onu da gördüğü için tekrardan dostluk işareti attı.
Oh, wayward pass. Normally so accurate with his distribution.
Yusuf Yazıcı. Spikeri kapatacağım şimdi.
Finds his teammate.
Zeki Çelik, Okay Yokuşlu, Cengiz Ünder'e gelen bir top değil. Hemen arkadan Chiellini Sadio Mane ile paslaştı.
Chiellini has the ball.
Yusuf Yazıcı önünü kapatıyor. Dakika yirmi sekiz.
Really good possession here.
Kylian Mbappe gökkuşağını çekti ama sana izin vermeyeceğiz kardeş maalesef.
Nifty bit of footwork there. That's a bit cynical, really.
Bu faali yapmamız lazımdı sana, özür dileriz.
It's going to be a free kick.
Ee, burada bakalım ne yapacak? Kaleye vuracak büyük ihtimalle.
Oh, I can't believe he shot from there.
Deniz Mehmet.
What a waste.
İlk defa Deniz Mehmet e, kaleciyle şey yapacağız.
Well, let's take another look at that.
Of Deniz Mehmet. Bakalım ayakların nasılmış. İyi dikiyorsun topu. Sevdim.
Well cut out. Mbappe.
Sevdim ama tabii bizim e, son paslarımız iyi değildi. Yusuf alıyor Merih Demiral.
Nicely played. He's read that one absolutely perfectly.
Hemen oradan Hakan Çalhanoğlu.
Good ball.
Hızlı top oynar mıyız? Olmadı. Çağlar Söyüncü.
Intercepted.
Çağlar. Enes Ünal. Enes Ünal. Hakan Çalhanoğlu. Enes de oynadı. Enes Ünal. Enes. Enes gökkuşağını çekti. Harika bir şekilde çekti topu.
Wonderful trickery here.
Enes Cenk Tosun'la buluşturacak mı? Hakan Çalhanoğlu offside mı? Hakan Çalhanoğlu offside'da. Hakan Çalhanoğlu offside'da olduğu için
We're only going to have one minute of stoppage time today.
burada golü atamadık. Hemen Merih Demiral aldı topu. Cenk Tosun, Enes de oynadı.
And we're entering stoppage time now.
Enes kırk beş artı bir. Enes Ünal'ın gökkuşağı. Enes, Enes, Enes Ünal. Cenk Tosun.
Quality defending there.
Cenk Tosun'a gelmedi. Yusuf Yazıcı. Hakan Çalhanoğlu'ya gelmeyen top.
Oh, defending.
Maç bitecek mi? Ve maçın ilk yarısı bitti.
Well, there's the half-time whistle. It wasn't a great opening forty-five minutes, but we've got the second half and still plenty to play for.
Maçın ilk yarısı sıfır sıfır ile bitiyor. Rasul, o da Beşiktaş kulübü ile gelmiş. Şu spikerin bir sesini kapatalım. Ee, ses bölümüne gelelim. Müziği de kapatacağım. Yorum yüzde on olsun.
They brought on a few substitutes for the second half. Let's get underway then with the second half.
Cengiz Ünder sadece maç sesi olsun. Merih Demiral, Çağlar Söyüncü bonusumuzu da basalım. Hakan Çalhanoğlu.
Confident pass.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan oradan güçlü olamadı, Hakan aldı.
Alba with the tackle. Oh, determined challenge there.
Hakan Çalhanoğlu.
Can he get a shot in? He got a good hand behind that.
Kornere gitti. Kornere gitti.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
İyi geldik ama kornere gitti Yusuf Yazıcı.
Let's take another look.
Yusuf Yazıcı'nın ortası, güzel bir gol gelir mi? Cenk Tosun orada ve Cenk Tosun topu ağlarda.
Oh, nice finish there. And that was a bullet header there. No chance for the keeper.
Cenk Tosun.
Let's have a look at that one again.
Cenk Tosun atıyor. Ve dostluk nişanesiyle giden bir maç.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Azeri rakibimiz de Azerbaycanlı, pardon Azerbaycanlı rakibimiz de Ozan Kabak'ı da görüyorsunuz.
We're back underway. Chiellini has the ball.
Şu an ayağına top gelmedi ama defansa zaten top gelmediği için o da şu an görev bölgesinde.
The defender regains possession. And now they're going to try and break.
Jordi Alba takibinde Lionel Messi.
It's Messi with the ball.
Ne yaptık orada? Ozan Kabak.
Quality defending there. That's a rare poor pass from this skilled player.
Aman nazar değmesin oğlum sana. Aman.
Great chance here.
Merih Demiral. Savunma bakanları iş başında. Ama mükemmel bir gol.
Goalkeepers always struggle to get down that quickly.
Mükemmel bir gol.
He couldn't have placed the shot any better.
Bunu sevdim. Gerçekten güzel. Deniz Mehmet'in bunu yakalayamaması lazım zaten.
Kicking off after that goal, will they change their approach to this match though?
Yakalayamazdı. Cengiz Ünder geliyor. Enes Ünal. Enes Ünal, Hakan Çalhanoğlu. Hakan geriye döndü. Hemen Çağlar'a verdi. Çağlar Söyüncü. Cenk Tosun'un şutu ama hemen direğin üstünden dışarı çıktı bu top.
High and won't trouble the keeper. Have another look.
Evet, bir birlik beraberlik bitiyor.
Character. He normally buries those.
Şu an güzel bir maç oluyor. Bence eğlenceli milli takımımızda Azerbaycanlı rakibimize karşı oynuyoruz.
Forward by the goalkeeper. Oh, it's a clear chance.
Cenk Tosun. Cenk Tosun kaçırdı.
It's a corner kick. Let's see that one again.
Kaleciden inanılmaz güzel kurtarış. Mükemmel bir kurtarıştı Yusuf Yazıcı. Kaleye baktı. Ortasını çekti.
Swung into the box.
Okay Yokuşlu geldi. Okay Yokuşlu'nun harika bir kafa golü.
Top class finish there. Let's have a look at that one.
Okay Yokuşlu.
He rose above everyone there and got a good connection.
Milli takımımız iyi.
What a well-placed header.
Kaleciye bak. Deniz Mehmet bile geldi buraya.
Let's take a closer look at that goal now.
Ee, rakibi tebrik ediyor.
So we're back underway.
Yok, ta- takım arkadaşlarını tebrik ediyor.
I wonder how that goal's going to affect this game.
Neymar geldi. Okay. Okay topa doğru bir daha geldi. Bir daha kaybetti.
That's not like him at all.
Yusuf Yazıcı topu aldı.
Good distribution.
Cengiz Ünder. Cengiz Ünder gidiyor. O koşuyu buldu ve serbest vuruşla kaptı.
A good challenge.
Cengiz Ünder'in serbest vuruşu, evet, bir oyuncu değiştirecek büyük ihtimalle. Biz de değiştirsek mi? Okay Yokuşlu'nun yerine bir Erdem Sen alsak mı acaba? Aslında Erdem Sen de iyi ama şu an Okay Yokuşlu'da iyi işler yapıyoruz. Hemen e, Zeki Çelik attı, o bölgeye atacağımızı az çok tahmin etti. Cengiz Ünder. Cengiz, Cenk Tosun'a mükemmel bir pozisyon.
Really. As soon as the player shot, straight in.
Mükemmel bir pozisyon.
Here's a replay of goal.
Cengiz'in gördünüz pasını. Böyle topu geriye çekti. Gerçekten çok şık bir çalım attık. Ve çok da şık bir gole imza atmış bulunmaktayız.
And we're back underway, but how will this game respond?
Güzel bir maç oluyor. Güzel kardeşlik içerisinde geçen bir maç oluyor. Zeki Çelik. Oha. Ulan Mehmet.
What does this player have in store from here?
Sen onu alırsın diye bekledik ama tabi Courtois gibi bir kaleci değil.
And here's a chance.
Mehmet, at bakalım pasını. Yalnız Mehmet, Deniz Mehmet'in biraz paslarında bir sıkıntı var ama onu da çözeceğiz.
The defender could be in trouble here. We're into time added on now.
Cenk Tosun, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder, Enes Ünal'ı gördü orada, harika bir görüş yaptı orada.
Lovely crossfield. He's clear of the defence, but can he finish it?
Enes. Enes Ünal kaleci kornere çeliyor.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Azerbaycanlı rakibimize karşı şu an üç bir öndeyiz.
Can they make it count?
Dostlukla biten inşallah maç olur.
The ball is swung into the danger area.
Yusuf Yazıcı'nın mükemmel ortası, Cengiz Ünder yine kaleci.
Assistant points his flag. It's a corner kick.
Yusuf Yazıcı harika bir orta imza attı.
The replay will give us a closer look. Can they make something of this?
Yusuf Yazıcı ile tekrar geliyoruz. Yusuf Yazıcı'nın harika ortası ve Cengiz Ünder dört bir.
And that's it for And it's in.
dört bir.
Great headed goal. A great goal there.
Ee, burada da gerçekten güzel bir oyundu.
Here's how he found the net.
dört birlik skorla şu an e, rakibimizi yendik.
It's four one now.
Azerbaycan'da rakibimizi yendik. Maçın sonucu Azerbaycan'da rakibimizin adı, takım adı Beşiktaş.
No doubt in my mind with that decision.
Beşiktaş bir, Bursaspor dört.
This player's been outstanding and deserves being named man of the match.
Güzel dostluk içerisinde olan bir maç geçti. Ve bu maçı aldık. yetmiş bir altın ve on elmas verdi. Küme düşmekten kurtulmuşuz. Burada da bunu görmüş olduk. Full milli oyuncularla oynuyoruz ve şu an kadromuzda iyi. Bir tane daha maç yapıp videomuz bitecek burada. on dakika olmuş. O, sonra zaten bir yedi sekiz dakikalık bir maç daha evet gelecek. Hakan F C. Hakan F C'ye karşı oynayacağız. Biz bakalım. O da büyük ihtimalle Türk rakip. Milli takımla oynuyoruz.
And we're off. This should be an entertaining match.
Yusuf Yazıcı, Enes Ünal verdi pasını Çağlar'a.
Confident pass.
Çağlar Söyüncü geriye çekti. Yusuf Yazıcı, Yusuf Enes'e oynadı. Enes Ünal.
Wide.
Enes gördü orada Cenk Tosun'u.
They've taken it down the wing.
Cenk Tosun Tatal'dan döndü ama Hakan Çalhanoğlu tamamlıyor.
Tosun. Oh, it's hit great finish. The manager will be really pleased with finishing like that.
Hakan Çalhanoğlu tamamladı ve şu an milli takımımız yine bir sıfır önde.
He'll do wonders for his confidence too.
Türk rakiplere karşı oynuyoruz.
That goal has changed the shape of the game.
Milli takımla. Tabii yabancı rakipler gelse daha iyi olurdu bizim için.
Let's see what happens now. Passed well.
Onları yenseydik bu kadrolarla daha iyiydi. Sadio Mane topu geriye çekti, biraz kastı oyun.
Oh, Mane! Pulls the trigger. That's good work by the defence.
Evet, offside.
Just offside.
Offside bayrağı havada şu an. Ne yapacağız? Mehmet bakalım atacak mı pasını, iyi atacak mı? Çok havadan gönderiyor topları. Biraz riskli atıyor. Riskli atıyor ama bakacağız. Ozan Kabak.
Quickly cleared the ball. He steps up to steal the ball.
Ozan Kabak'ın pası isabetsiz. Tabi oyuncuları anlayacağız, nasıl oynayışlarına bakacağız.
That's nicely played.
Ona göre.
Can he finish it? Shoot!
Of.
Oh, De Bruyne!
Oy. Deniz Mehmet şov yapıyor.
I'm looking forward to seeing that great save again.
Deniz Mehmet gerçekten çok kritik kurtarışları imza attı. O bölgede
It's Ronaldo! Oh, it's an equaliser.
yememiz an meselesi, an meselesiydi.
It's all square. What a great headed goal!
Yedik golü ve şu an durum bir bir.
The replay will give us a closer look.
bir birlik skorla maç devam ediyor. bir bir ile devam etti Cengiz.
A look of confidence about the team now as they've level.
Yusuf, evet Cengiz aldın.
Can they get in front now? Good distribution.
Merih Demiral, uf. Deniz Mehmet Açıl.
He must score. Here's the shot. And he scored!
Ve gol. Doğru, güzel.
He scored a brace. Well, let's take another look at that.
Olsun, yapacak bir şey yok. Bu takımla yine beraberlik golünü atacağız, bulacağız.
And he's put them in front here after some great play.
Yusuf Yazıcı hemen Hakan Çalhanoğlu'ya verdi.
Will they extend their lead further?
Hakan topu ayağımızda tutamıyoruz.
Good clean challenge.
Merih Demiral'dan harika bir müdahale. Hakan Çalhanoğlu, Enes Ünal, Enes orada gitmekte zorlandı. Çağlar'a gelmedi. Cancelo aldı.
Here's Ronaldo.
Hakan orada Ozan Kabak zorluyor rakibini.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
And there's the shot, and this is a world-class finish.
üç bir. Rakip zorlu bir rakip olduğu için e, oyuncular da zorlanıyor.
A great goal there. Here's how he found the net.
Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı, Cengiz hemen maçı çevirmek için elimizden gelenleri ortaya koyacağız.
That goal makes it three one. Will they get back into this?
Hakan Çalhanoğlu güzel bir orta açar mı?
Confident pass.
Cenk Tosun'a doğru Okay Yokuşlu.
Tosun. That's good link-up play.
Orada topu uzaklaştırmayı biliyorlar. Merih Demiral'dan yine harika bir müdahale.
Oh, look at that showboating. Passed inside.
Cenk Tosun, Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın ortası savunmaya çarptı ve kornere gidiyor. Maçı çevirirsek zaten güzel olur bizim için.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Yusuf Yazıcı ile geliyoruz. Yusuf Yazıcı'nın ortası. Harika bir orta. Cenk Tosun. Çok ilginç bir müdahale.
He could be punished for that mistake.
Güzel bir müdahale. Ozan Kabak'ın şutu.
Oh, that was a real chance.
Zayıf bir şut oluyor.
No goal. Let's see how close it was.
Ve maç şu an üç bir. üç birlik bir skorla devam ediyor. Merih Demiral geldi ve maçın ilk yarısı üç bir.
Great first half here. Some fantastic goals. Some positive words from the manager. And we'll be back after the break.
Yani şu an rakibi zorluyoruz yine ama rakip de kadrosu gereği güzel işler yapıyor.
This team have made changes.
Doğruyu söylemek gerekirse.
Looks like they're really going for it in the second half.
Ve Chiellini, Alaba paslaşmaları.
Good distribution.
Alaba'nın pası Sterling'e, Sterling, Zeki Çelik takipte topa.
Great patience here.
Zeki Çelik, serbest vuruş yok. Aldık, söktük topu, aldık.
Oh, what a pass.
Cengiz Ünder'in gökkuşağı.
Oh, wonderful trickery here.
Cengiz Ünder'in önü bomboş. Cengiz Ünder, Cengiz, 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 Cengiz Ünder. Keşke geriye çekseydik topu.
It's Messi with the ball.
Keşke geriye çekseydik. Ozan Kabak.
You've got to admire skill like that.
Uf, Messi çok iyi sıyrıldı.
Good ball.
Zeki Çelik de gidiyor. Zeki'nin orada
What a chance. Oh, he shoots. Well timed then. Great defense. Ronaldo. Quality goal.
çok riskli bir pas.
That goal is second of the match.
Evet.
Oh, we need to see that goal again.
Gülünecek bir zaten gol. Tam topu çektik derken rakip gol attı ve maç dört bir oldu.
So, we're off again here.
Enes Ünal, Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Çağlar.
Defender in possession.
Çağlar gidiyor topla. Çağlar Söyüncü. Çağlar gökkuşağı çekti. Ne oldu? Yıldırım mı çarptı Çağlar? Yusuf Yazıcı araya girdi ama burada topu alamadı. Kontraya çıkıyorlar. Merih Demiral, Hakan Çalhanoğlu topa doğru yükseliyor mu?
This player is taking on the opposition.
Aldı topu. Okay Yokuşlu pasını aktardı Ozan Kabak.
Nicely played.
Ozan Kabak, Cenk Tosun, Zeki Çelik, Cengiz Ünder'e doğru atıyor.
It's with the striker.
Cengiz Ünder topu kaybetmedi. Şimdi kaybediyor.
He loves to run with the ball.
Zeki Çelik
That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick.
gökkuşağını iyi yapıyor. Ee, şu anki arkadaş, o da bir Türk rakip, şu ana kadar iyi bir maç çıkarttı. Ozan Kabak sanki çok ağır. Uf, müdahaleleri iyi ama ağır ama müdahaleleri iyi.
Well played.
Enes. Enes, ne yapıyorsunuz?
Failed to connect with that tackle.
Gökkuşağı çekiyordunuz oğlum.
Cenk Tosun baskıyı sürdürdük orada.
Back to the goalkeeper.
Yusuf Yazıcı'yla tekrar geldik baskıya ama elimizden çok da bir şey gelmiyor. Uf, çok fena kaydık.
Very badly timed challenge. The refs sent him off. It's a red card. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Çok fena kaydık. Ee, kötü oldu bu. Hemen
Played wide.
Sterling beşinciyi atam-, atamayacaklar.
It's Messi with the... And it's opened up here.
Evet ama yine iyi bir maçtı. Yani
Great pass.
oyuna ortak olduk yine sonuçta. dört bir yenilmemize rağmen yine oyuna ortak olmuştuk.
That's definitely the right choice for me.
E, sadece şut anlamında onlar biraz öndeydi.
He put in more than a hundred percent, and the Man of the Match award is well deserved.
E, önümüze gelen pozisyonları iyi değerlendiremedik. Evet. Bugünlük D L S videomuz bu kadardı. Bugün, e, biraz daha az olacak bu videonun dakikası. Çünkü büyük bir açılım yaptık ve bu açılım bayağı bir uzun sürdü. Bundan sonra da biraz, e, daha az dakikalı bir video geldi. Ve yarın da yeni transferlerimizle ilk maçlarını çıkartacağız. E, İbrahimovic'in kontrası yüz, pası yüz, şutu yüz ve güç seksen sekiz. Gerçekten ciddi bir oyuncu. İbrahimovic'in koşusunu saymazsak ciddi bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Ve İbrahimovic'i forvet oynatacağız. O ardından, e, ikinci yarıda Winket Abubakar'ı sahaya süreceğiz. Veya ikisini de ba-, iki maçta deneyeceğiz. İki maça çıkartacağız ve Ivan Perisic, onu da deneyeceğiz. De Bruyne zaten bildiğiniz üzere doksan beş oldu. O zaten yeni transfer değil. Alisson kalede yine olacak. Ve Andy Kane'i de yine forvetler. Ben hep forvet almışım. Baktım da şimdi. Hep de forvet almışız. Henry Kane, İbrahimovic ve, e, Ivan Perisic de kanat. Alisson, Winket, Abubakar transferlerimiz böyleydi. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.